Tamam Remzi Usta, ben hallederim inşallah. Haydi gidiyorum ben, görüşürüz. Ha iyi de gidersin orada halledersin oraları. Tamam Remzi Usta, tamam. Haydi görüşürüz Remzi Usta. La gidersin de halledersin, dikkat edersin. Allah belasını versin. Ya Remzi Usta ne diyor, ne dediğinde anlaşılmıyor. Gidiyorum işte ben ya. Vallahi çıldıracağım arkadaşlar ya. Hala bağırıyor ama ne var Remzi Usta ya?
Siktir git amına koduğum seni.
Allah'ım yarabbim bir de küfür ediyor ya. Remzi Usta.
Hey.
Ebeni kondikleyeyim. Kaç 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 kaç. Kaç lan kaç. Hızlıca şuradan uzaklaşalım arkadaşlar. Remzi Usta bizi egzoz borusuyla kovalayabilir. Bu arada sizler de hoş geldiniz. Remzi Usta'nın yanında çırak olarak işe başladı. Öyle oturuyorduk kardeşim. Çay içiyorduk. Havadan sudan konuşuyorduk. Sabahtan beri de iş yoktu. Bir anda telefon çaldı ve iş geldi. Bir tane Berkecan kardeşimiz BMW'siyle yolda kalmış. Aradı arkadaşlar, direkt şöyle dedi. Aa moruk ben yolda kaldım. Nasıl gideceğim bilmiyorum. Bu araba çalışmıyor gerizekalı falan diye konuştu işte arkadaşlar. Ondan sonra ben biraz tarif ettim. Dedim şu tuşa basarsan çalışır. Şunu deneyim, bunu deneyim falan. Arıza tespit yapmaya çalıştım arkadaşlar. Ama olmadı. Berkecan çalıştıramadı. Ve aracı şu an almaya gidiyorum. Ondan sonra Berkecan da dedi ki ya moruk benim acelem var. Ben arabayı burada bırakıyorum. Siz bunu gelip alırsınız dedi. Ben de dedim ki yani yolun ortasında araba bırakıyorsun sen. Onu dedim çalarlar lan dedim. O da dedi ki ya moruk çalsınlar ne olacak, parasını neyse verir bir daha alırız dedi arkadaşlar. Yani ben de orada anladım ki bayağı t***aklı bir Berkecan'mış. Kardeşim para kimlerde ya, böyle bir şey yok ya. Abi yürüyerek gidiyorum arkadaşlar. Herhangi bir arabamız vesaire olmadığı için böyle taban vay yürüye yürüye inşallah 15 yıl sonra araca ulaşacağım.
A few moments later.
Uy benim kardeşim ileride bir BMW duruyor. Zamanında ben ta oradan yola çıktıydım. Daha yeni geldim buraya. Öyle hani yürürken yaşlanmış falan olayına girecektim ama komik değil arkadaşlar. Evet, BMW'miz burada. Görüyorsunuz BMW M4 kaputu da açmış manyak herif. Lan camı da açık lan, bunu hiç çalmamışlar. Şöyle bir bakalım arkadaşlar, artık ne anlayacaksak yani. Ama ben iyi anlarım, merak etmeyin. Vallahi tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki bu motor arkadaşlar. Bu bilgiyi de kimse vermez. Ama ben neden tamirci çırağı oldum? Ne anlayacağız biz şimdi buradan ya? Dur bak Oğuzhan gibi yapayım bak. Oğuzhan'ın geçen videosunu izledim, şöyle yapıyor. Marşa bas bakayım, çalışıyor mu? Çıkı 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 çıkı. Çalışmıyor ya. Bir daha bas. Çıkı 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 çıkı. Allah Allah. Çıkı çıkı çıkı. Allah'ım yarabbim, Oğuzhan'a da buradan selamlar. Aynen böyle yapıyor ya. Aynası bile şekil abi, şuna bak şuna. Ama çalışmıyor işte. Bir binelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir kontağı açalım arkadaşlar. Kardeşim Bismillahirrahmanirrahim. Aman yarabbi, vallahi çalıştı. Bakayım. Güzel de bir sesi var. Abi benim yaptığım gibi değil. Ben biraz sakat gibi yaptım. Baya güzel bir şekilde de çalıştı yani. Berkecan bunun nesini çalıştıramadı, ben de onu anlamadım. Neyse kardeşim, beceriksiz Berkecan sayesinde BMW'yi de gördü. İyi, o zaman biz bunu götürelim sanayiye. Götürürken de yolda ben bunu test edeyim de kaputu niye kapatmadık? Allah nasıl bir malız ya. Şöyle indirirsek kardeşim, heh tamamdır. Haydi bakalım arkadaşlar.
Gerçi kesicisi yokmuş lan bunun. Bunun nasıl kesicisi olmaz ya? Tabi bunu dükkana götürene kadar arkadaşlar bayağı bir testten geçeceğiz. Şöyle mesela bizim slalom testlerimiz var. İşte aracın herhangi bir amortisöründe, kulesinde anam. Ya yanlış anlamayın, bunları test için yapıyorum. At yalanı s**kimin alanı abo. Kardeşim motor biraz yağ kaçırıyor değil mi? Motorun yağ kaçırdığını anlamamız için takla atmamız gerekiyor. Yok ama biz gerçekten tecrübeli bir ustayız. Şöyle virajda. Lan çok iyi gidiyor lan. Yanlar mı? Yanlamıyor. Lan kodumun Berkecan'ı sayesinde bindiğimiz arabaya bak lan. Öndekine tampon. Hadi lan hadi sen. Allah'ım yarabbim bayağı iyi gidiyor arkadaşlar. Bak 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 bak. Üçüncü vites daha. Tabi yanlış anlamayın arkadaşlar. Bunlar hani test için. Araba nasıl gidiyor? Bir sorunu falan var mı? Vesaire diye bakıyoruz kardeşim. Kesinlikle. Lan salak Berkecan sayesinde. Oy! 5'ten mi 4'ten mi kaçtan 2'ye atıp makasa girdik. Ulan Berkecan sen adamsın ya. Arabayı çalıştıramamış bize BMW verdi ya. Bugün de bununla oyna dedi. Bu arada abone olmadan izleyenler de bir abone olursa sevinirim arkadaşlar. O abone olmadan izleyenlerin hepsini görüyorum. Şaka bir yana göremiyorum ama hissediyorum falan diyorum. Değil mi böyle hani küçükken bizi kandırırlardı ilkokulda falan. Öğretmenler kim konuşuyor hisseder, kim kopya çekiyor hisseder falan diye. İşte öğretmenlerin arkada gözü vardır, kim konuşuyor onu görür falan diye böyle. Ben de öyle bir yalan ortaya atabilirim. YouTuber'lar hisseder arkadaşlar. Kim videoyu beğeniyor, kim abone, kim değil. Biz hepsini hissediyoruz. Kardeşim bak yolda görüyor. Bana karşıma adam geliyor. Hangi kanallara abone, hangi videolar dislike atmış hepsini bilirim. Bu da 60 yaşındaki İmdat böyle tecrübeli YouTuber. Kıdemli artık böyle. Şaka bir yana abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Bir hayat mix açamaz mıyız ya? Açarız tabii ya. Allah Allah. Lan şansa bak be. BMW geldi lan ilk günde. Allah Allah. Daha 5'e takmadım 5'e. At bakayım 5'e. 5 yokmuş zaten. 4 vitesmiş. Manyak gidiyoruz ya. Şu anda 230 civarı gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım kaç yapacağız. Lan çok güzel lan. Yalan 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 yiyor. Şöyle makas atabilir miyiz bu hızda? Lan harbiden attık. Aman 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 aman. Anam. Ya hak. Ya Rabbi. Ya Rabbi sen nelere kadirsin ya Rabbi. Kardeşim ben artık akıllandım, hız yapmayacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah sola geçeceğim kardeşim, çekin. Ya çıkaracağım. Allah'ım yarabbim bu arabayı dayı sürer mi ya? Bu arabayı süren bir dayı hayal edin. Ağzında cuara böyle <laughs> tırcıymış hatta. Gerçekten ne olmuyor? Bunları genelde böyle kop kop bebeğim. Buna kopuyoruz ya. Allah Allah. Şuralardan bir makas gelir mi? Ananı uğur kadehleri. Şöyle bir geri ananı o ses ne? Kardeşim bu tır mı ya? Allah kahretsin seni Berkecan. Gel abi, gel abi, gel abi, gel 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 gel. Allah'ım yarabbim araba tır gibi geri vites sesi çıkarıyor. Arabanın biraz anasını olabiliriz arkadaşlar ama bunların hepsi test için. Kesinlikle öyle bak. Çek ikiye. Lan kesiciye girmiyor lan bu. Vallahi kesiciye girmiyor, böyle mal gibi bir şey oldu. Arabanın kesicisi yok ya. Arabanın kesicisi kesemiyor arkadaşlar. Tıpkı kendi dişini çekemeyen dişler gibi. Ama biz bunu kesiciye sokarız kardeşim. Bak bastım.
Kardeşim motor gibi adamım ya. Aman Allah'ım. Oy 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 oy. Ya moruk akşam gene takılacağız değil mi? Allah'ım bana ne oluyor ya? Şunu bir kıs ya. Biz nereye geldik bu arada ya? Biz bayağı İstanbul'u çıktık lan. Neredeyim lan ben? Hay ananı avradım. Remzi Usta egzoz borusunu benim göğe sokacak ya. Ben nereye geldim? 5. viteste yok ya. Buradan bir yerden döneydik bari. Nere bura hocam? Biz bayağı kaptırdık arkadaşlar. Lan ben Kapıkule'ye gelmişim. Ben ülkeden çıkıyorum amına. Hocam niye önüme atlıyorsun? Pezevenk misin ya? Bu arada güzel frenleri varmış. Aralardan bir kaçabilirsek. Şuradan dönelim Allah aşkına ya. Tutu onu <laughs> yanladı lan. Vallahi yanladı lan. Bir daha döneceğim ben oradan. Dur. Arabayı test edelim dedik. Globalleştik kardeşim. Neredeyse ülkeden çıkıyordu. Bir daha yanlar mı? Dur. Petrolde yanlayalım biraz. Ufaktan yanlıyor arkadaşlar. Bak bak bak. Ananı oyunda yanlama fiziği yok yani. Adam olana çok bile işte ufaktan yanladı. Biz İstanbul'a dönelim kardeşim ya. Allah'ım ne biçim gidiyor ya. Lan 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 lan. Bu da fren sistemi gibi. Lan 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 fren sistemi. Ama hiçbir yaramıyor gördüğünüz üzere. Neyse kardeşim az yavaş gidelim. Müziğimizi verip dertli BMW'ciler gibi gidelim. O kahvenin mahallesinden geçer gibi gidelim. Ama tutamıyorum kendimi ya. Tutamıyorum be kardeşim. Sevip de terk edenlerin uğruna gemileri değil lastikleri yaktık. Uğruna değmeyecek kişiler için gözyaşlarımızla asfaltları ıslattık. Allah Allah be. Vay amına koyayım. Ama böyle biraz ben makas atmak istiyorum. Böyle güzel makas arası denk gelse. E5'te bir iki tur atalım kanks. Lan çok iyi gidiyor lan. Vallahi çok iyi gidiyor. Yani bastım mı gidiyor. Öyle çekilirsin işte, helal sana. Yavaş kardeşim. Bir şeye gireceğiz. Aman avradın sese bak. Bu tu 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 pat. Oy. Yanlıyoruz lan. Bakayım. Güzel yol tutuşu var arkadaş. Ben bu dilimi arkadaşlar gördüğünüz üzere kalktı ve indi. Teşekkürler. Değil mi? O anda kanal bir anda 1 milyon oldu. Sonra geri abonelikler çıktılar. Geri aşağı indik kardeşim. Bu arada hedef 1 milyon ya. Haberiniz olsun. Ben bir söyleyeyim. Acaba 1 milyon olunca götüm kalkar mı ya? O da nasıl bir tabir değil mi? Böyle götüm havada geziyorum. <laughs> Ay. Ama bu ne göt muhabbetidir ya. Böyle her göt dediğimde de editte oraya sansür koymam gerekiyor. Ama ben sürekli gelip göt diyorum. Yani bildiğiniz alenen kendime götlük yapıyorum arkadaşlar. Buradan da götüme selamlar. Ama ben ne diyorum? Çek üçe bakayım. Allah Allah kanks. Kanks bu nedir kanks? Ana ne oluyor? Baba parası yiyen piç gibi hissediyorum kendimi. La la la. Az önce kanks diyordum, bir anda korkuyla altıma sıçtım böyle. Biz de böyle kardeşim, bir anda 20'a düşen dayıya dönüşebiliyorum. Hey, hey. <laughs> Aradan ama bir geçer miyiz? Geçer mi? Geçmez amına. Ama şu da bir gerçek arkadaşlar. Geçer dedikleri hiçbir şey geçmedi. Ama mazot bitti ya. Mazot niye bitti? Allah'ım yarabbim. Kız müziği niye mazot biter ki ya? Benim <laughs> Vallahi mazot bitti. Allah kahretsin. Arabamda hiçbir arızası yokmuş. Berkecan nasıl bir salaksın ya. Neyse arkadaşlar bir tırcı abimize rica ettim. Depoya işemedi. <laughs> Yedek yakıtı varmış, ondan verdi. Şunu da artık bir götürelim. E5'te biraz makas atıp vereceğim arkadaşlar arabayı. Şöyle soldan bir akalım. Sol şerit rezerve kardeşim. Güzel araba arkadaşlar. Nasip olur mu be? Hadi Mustang hadi ya. Aradan bir makasa girmemiz gerekebilir. Hatta girelim arkadaşlar. Sevdalar ısra doymak için. Sağdan E5'e gireceğiz. Şu ambulansla geçelim. E5'e girdik. Şarkı değiş kardeşim. Oh yeah. Come on bitches. Yeah yo. Kopuyoruz baboli. Aradan bir geçeyim. Ay. Ya mor yeşil. Ay. Lan nereye gidiyorum ben? Oo, ulan ulan. Yol nerede? Dur şuraya çek. Kaput kalktı lan. Ana. Altıma sıçtım. Kaput yak gibi kalktı. Bu ne ya? İyi kapatamamışız demek ki arkadaşlar. Kapat şunu, gözünü seveyim ya. Bir daha kalk da göreyim seni piç. Onu öyle kaput mu delinmiş lan? Ha, hava şeyi bu, tamam. Nasıl bir fakirsek kardeşim, kaput delinmiş zannediyorum. O aerodinamiği için arkadaşlar. Bir gün ayrılacağız. Makaslara bir girelim. Kaymak. Gayış Edition. Gerçi bu Berkecan Edition bu arada, efsane geçtik. Kardeşim terzide böyle makas yok ya. Şuradan da bir araya. Hadi. Oy, yol bitti arkadaşlar. Şu aradan oy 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 oy. Lan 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 lan. Çok iyiydi, çok iyiydi. Şuradan bir aradan of. Ben bir daha dönüp geleceğim E5'e ya. E5'in ustasıyım. Gözlerinin hastasıyım. Ya kanks çekil ya, hadi ya. <laughs> Sıktın ayol. Neyse sağdan geçeyim. Lan ben tamirci çırağıydım. Bana ne oldu ya? Ki işi şu an deliliğe vuruyorum arkadaşlar. Böyle 3 yıllık maaşım bu arabayı yaptırmaya gideceği için şu an deliliğe vuruyorum. Onun için beni pek umursamayın. Şuradan tekrar dönüp E5'e girelim kardeşim. Aa moruk, bütün aboneler benden iPhone 18 ya. Tövbe estağfurullah, şakaydı arkadaşlar. O böyle BMW'nin verdiği gazla söylenen şeyler. Oy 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 oy. Şuradan yola dahil oluyoruz baboli. Çıkayım ben. Tu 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 tu. Kardeşim 30'la gitme ya. Biz bu işe sevdamızı verdik kardeşim ya. Sanki işletmeyiz kardeşim. 1930'dan beri makaslar. Aa, memur amca selamlar. Memur amca iyi günler. Kaliteli makasın adresi 1930'dan beri İmdat TV bebeğim. Wow. Vay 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 vay. Dino Dino gel gel gel. La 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 la. O ne öyle? O ne öyle? Oha! Lan neler yapıyoruz lan? Neler yapıyoruz lan? Oho, efsane makaslar atıyorum. <laughs> Ben yine arabayı bırakıp kaçacağım. Çünkü Remzi Usta'nın yanına gitmek istemiyorum. Remzi Usta biraz psikopattır. Beni yağlı demire falan oturtabilir. Gerçekten çok acı çekebilirim. Onun için gitmeyeceğim. Arabayı ben burada bırakıp kaçıyorum. Berkecan'a zaten pek sorun olacağını sanmıyorum. Biraz da işte deliliğe vurup kaçalım da bizim olduğumuzu anlamasınlar. Lay la lay la lay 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 la lay la lay lay. Vattara vattara vi yo vattara vattara vi yo.